Acil Çağrı Merkezi. Hoş geldiniz.
Acil çağrı merkezine gelen ihbar sonrası sistemin önerdiği en uygun ambulans ekibinin mobil cihazına sağlık masası tarafından vaka ataması yapılmaktadır. Elektronik vaka sistemi projesi sayesinde acil sağlık hizmetine ihtiyacı olan vatandaşımızın anlık yol ve trafik verisi kullanılarak olay ve adres bilgileriyle tanısı ambulans ekibinin mobil cihazına dijital ortamda gönderilmektedir. Ambulanslarda yer alan dış ortam kamera sistemi sayesinde olay yeri görüntüleme ile triyaj yapılmaktadır. Ön kabin iç ortam kamerasıyla görev süresince sürüş güvenliği sağlanmakta ve süreç kayıt altına alınmaktadır. Ambulans ekibi tarafından ilk müdahalesi yapıldıktan sonra sistemin önerdiği en yakın ve en uygun sağlık tesisine nakli gerçekleşir. Hastanın hayati bulguları, ambulans içerisinde yapılan işlemler, kullanılan ilaçlar mobil cihaza işlenmekte ve dijital forma dönüştürülmektedir. Hastane bilgi yönetim sistemi üzerinden ilgili hekimden teslim onayı alınmaktadır. Veri güvenliği ve tutarlılığı için mobil cihazdan oluşturulan dijital form, TÜBİTAK zaman damgasıyla mühürlenerek saklanmaktadır. Hızlı ve etkin acil müdahale için dijital dönüşüm devam ediyor.